Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Plaketi ben niye yaptım ya? Neyse, bir yere koyalım, oynayalım. Hey kanki, abone kalmayı unutma. Kaçtım ben. Lan daha da maden uzi lan. Ne maden bu? Bana kırabiliyor. Kıramazsak bok yeriz. Arkadaşlar bu şey ne işe yarıyor bana söyleyin de. Büyü masası mı bir şey mi ne, ne bilmiyorum. İçine bir şeyler koyuyorum, hiçbir şey olmuyor. Sandıkta bunları açmayı yok. Ben yatayım be. Hem bir sürü taşımız var. Ondan sonra zümrüt ararız. Aa, zombi yani. Hala bir yerler zombiler şeyler yanmadı mı? Yedi tane de odunum var. Lan benim odunum var mı? Son otuz iki tane odun. Bir de yedi tane de burada var. Bu kadar eşyam var. Eşyalarım o kadar da çok değil. Eşyalarımı koyacağım. Şöyle taşlardan taşları alıp taşlardan kendime bir şey yapacağım. Taş malzeme yapacağım zaten. Şunu koyayım. Bunu da buraya koyayım. Sen de buraya. Sen de buraya koyak. Sen de buraya. Taştan malzemeler yapar. Kazma. Ondan sonra kürek yapayım. Lazım olur. Zaten geri kalanlar burada var.
Heh. Kılıç. Dur lan. Balta. Kazma. Kürek. Taştan eşyalarımız hazır. Bakın kaç armor. beş armor. dört armor. üç armor. iki armor. Heh. Kazmaya devam edelim. Çok az yemeğim kaldı. Bir tavuğum var, iki tane etim var. Bakırla ne yapabiliyoruz? Bakırla ne yapabiliyoruz abi? Bu mu? Blok ne ya işe yarıyor? Bir tane demir şu zor bulunuyor ya. Onun ismini neydi unuttum. Hmm. Artık benim madene gitmeme gerek var. Bayağı var da maden bulamıyoruz. İki tane büyük maden, maden varsa o da orada da çabuk ölürüz yani. Hem içine nasıl gideceğiz? Ölürüz atlarsak. Ön kalbimiz var zaten. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.